Oppo Enco W elli bir hibrit aktif gürültü engelleme özelliğine sahip. Peki ama performansı nasıl? Tam şarjla yirmi dört saat kullanım imkanı sunan Enco W elli bir on beş dakikalık şarjla ne kadar kullanım imkanı sunuyor? Bugün hibrit aktif gürültü engelleme özelliğine sahip olan Oppo Enco W elli bir ile karşınızdayız. Tekno Safari'den selamlar. Bugün sizlerle Oppo'nun ülkemizde satışa çıkarmış olduğu ikinci kablosuz kulaklık modeli Enco W elli biri detaylı bir şekilde inceliyoruz. Hatırlayanlarınız olabilir. Birkaç ay önce de Enco W otuz biri incelemiştim. Ancak önemli değişiklikler var hem tasarım anlamında hem de bazı teknik detaylar anlamında. Ben hemen direkt böyle tasarımıyla başlamak istiyorum. Oppo Enco W elli bir kutusundan kenarları yumuşatılmış kare bir formda kullanıcı karşısına çıkıyor. Parlak bir yüzeyi var. Enco W otuz bir yuvarlak hatlıydı mesela ve daha mattı onun, e, yüzeyi. O mat olduğu için galiba böyle oje izlerim falan çok kalıyordu onda. Çantamın içinde falan ya da böyle alırken biraz fazla kalıyordu. Bunda şu an öyle bir sıkıntı yaşamadım çok fazla. Hemen böyle kapağı açtığınızda kulaklıkları görüyorsunuz. Kulaklıkların bence bu şekilde alınıyor olması çok daha kullanışlı. Çünkü AirPods'larda falan böyle içine sokuyorsunuz ya. Bunu mesela ben istediğim zaman böyle temizleyebiliyorum. Öbür türlü böyle pislikler altta kalıyormuş gibi geliyor. Kirlenmiş pis gibi geliyor bana. O yüzden benim hoşuma gidiyor. Hemen böyle kulaklıkları görüyoruz zaten sağ ve sol şekilde. Hemen ortasında bir tane düğmesi var. Bu da işte bağlantı ayarlamanıza olanak tanıyor. Aynı zamanda cihazın ne kadar şarjı kaldığını buradan takip edebiliyorsunuz. Kırmızı yandığında artık beni şarj et diyor. Turuncu yandığında idare ederim ama hani aklında da bulunsun, yakın zamanda beni bir şarj et diyor. Yeşilse zaten şarj gayet iyi. Onun dışında arka tarafında hemen bir U S B C girişi olduğunu görüyoruz. Kutusundan X small, small, medium, large olmak üzere dört farklı kulak pedi çıkıyor. Ben hemen X small'ları taktım çünkü kulağıma büyük geliyor onlar. Tasarım anlamında kulaklıkların saplarının biraz daha küçültülmüş olduğunu görebiliyoruz. Bu da yine böyle parlak beyaz bir renkte kullanıcı karşısına çıkıyor. Kulağımda duruşu bence çok rahat. Ben gayet memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşatmıyor. Piercinglerim var. Bunlar da hiçbir problem yaşatmıyor. Galaxy Buds'ları denedim bu fasulye olanlardan mesela. Onlar benim kulağımda durmadı bile. Kulağıma takamadım. O yüzden ben böyle kulak içi, tam böyle kulağa oturan kulaklıklardan daha çok hoşlanıyorum. Üzerinde iki tane böyle mıknatıslı alanları var. Onlar da şu içeride gördüğümüz mıknatıslarla birleşince cihazımız şarj oluyor. Kulaklığın üzerinde üç adet mikrofon bulunuyor. Biri altta, biri içte, biri de hemen böyle arka tarafında. Kulaklığın yüz üç desibel bir hassasiyeti bulunuyor. Bunun yanı sıra aynı zamanda yedi nanometre sürücüler yer alıyor. Kulaklığın frekans aralığı yirmi hertz ile yirmi kilohertz aralığında bulunuyor. Oppo Enco W elli bir ile Enco W otuz bir arasındaki en büyük fark ise bu cihazda aktif gürültü engelleme özelliğinin bulunuyor olması.
Evet, şu an ofisin dışındayım. Yola çıktım özellikle.
Şu an
Ee, inşaat sesini duyuyor musun?
yo duymuyorum. Şu an uzay boşluğunda konuşuyor gibisin bence.
Çok iyi.
Hiç bir ses yok.
Çok güzel. Ee, bir de şeysiz, e, aktif gürültü engelleme özelliği kapalı arayacağım. Aktif gürültü engelleme özelliğinin sesini kapattım şu an.
Şu an bir tık sesler duyuyorum, böyle tak tuk bir şeyler oluyor.
Evet, e, yan tarafta çünkü bir inşaat çalışması var. E, belki bu şekilde anlaşılabilir.
Şirket otuz beş desibele kadar gürültü engellediğini savunuyor. Tabii ki ben kaç desibel olduğunu kulaklarımla anlayamıyorum. Bir de kulaklık işi biraz daha böyle kişisel bir iş olduğu için bazıları memnun kalıyor, bazıları memnun kalmıyor. Peki sen memnun kaldın mı Kübra dersen, ben Enco W otuz biri kullanırken de çok memnundum cihazdan. Ama tabii ki aralarındaki farkı bunu kullandıktan sonra anladım. Hiçbir şey duymuyorum. Onda da duymuyordum aslında ama gerçekten bunda hiçbir şey duymuyor olmak beni böyle bazen tedirgin etse de hoşuma gidiyor. Özellikle böyle otobüste kullanıyorsam ya da arabaların geçtiği bir yerde kullanıyorsam gerçekten benim için gayet keyifli bir müzik dinletisi sunuyor. Bunun yanı sıra kulaklığın sesi bence gayet iyi. Hem tizlerde hem baslarda gerçekten yeterli seviyede olduğunu söyleyebilirim. Dokunmatik aynı zamanda, böyle sağ kulağınıza iki kere bastığınızda şarkı atlayabiliyorsunuz ya da bunu Oppo telefonunuzla değiştirebiliyorsunuz özelliklerini. Sol kulaklığa iki kere tıkladığınızda ise aktif gürültü engelleme özelliğini aktif ediyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Şimdi şöyle Oppo cihazlar demişken şöyle bir detay vermek istiyorum. Bu cihazı Oppo telefonunuzda kullandığınızda böyle açar açmaz kapağını cihazınız eşleşiyor. iPhone'la kullanıyorum ben. iPhone'da bazen böyle bağlantı kopması yaşıyorum. Yani genelde hep zaten Bluetooth'um açık geziyorum. Bluetooth'um açık gezdiğimde çok bir sıkıntı yaşamıyorum. Ama Bluetooth'umu kapatırsam ve tekrardan açtığımda kulaklığı bağlamak için cihazımın ayarlar bölümündeki Bluetooth'a gidip önce böyle bağlantıyı kaldırıp yeniden eşlemem gerekiyor. Böyle ufak bir sıkıntısı var ama onun dışında zaten sürekli Bluetooth'um açık olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Hemen böyle anında eşleşiyor. Bluetooth beş nokta sıfır kullanıyor. W otuz birde de böyleydi. O da beş nokta sıfır kullanıyordu. Aynı zamanda on metreye kadar bir kullanım imkanı sunuyor. Bunun yanı sıra cihazda I P elli dört sertifikası var. Sadece kulaklıklar için geçerli bu arada. Kutusu için geçerli değil. Yani dayanıklı deyip böyle hani üzerine su falan döktüğünüzde dikkatli olun diye söylüyorum. Kulaklıkların suya dayanıklı olması bence gayet iyi. Böyle spor yaparken terleyenler için ya da ne bileyim hafif yağmurda koşacakları tedirgin etmeyecek bir cihaz. Her kulaklıkta yirmi beş miliamper, kutusunda ise dört yüz seksen miliamperlik bir batarya kapasitesi bulunuyor. Batarya noktasında şirketin geliştirmeye gittiğini görüyoruz. Sadece kulaklıklar tam şarj olduğunda Yaklaşık dört saatlik bir kullanım imkanı sunuyor. Ayrıca kutusuyla kullandığınızda yirmi dört saate kadar kullanım imkanı sunduğunu yine belirtmiş olalım. Ancak Oppo'nun burada şöyle bir iddiası var. Şirket diyor ki on beş dakikalık bir şarjla siz bunu dokuz saat kullanabilirsiniz. yirmi dört saatlik pil imkanı sunuyor evet, ama burada şuna değinmek gerekiyor. Aktif gürültü engelleme özelliğini kapattığınızda siz bu cihazı yirmi dört saatlik kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki ses seviyesinin de etkisi büyük. Peki Kübra'cığım sen ne kadar kullanabildin bu cihazı diyecek olursanız, açık konuşmak gerekirse en son iki hafta önce şarj ettim. Hala kullanıyorum. Ama böyle günde maksimum yarım saat falan kullanıyorum. Yani işte böyle ofise gelirken, ofise de haftada iki üç gün geldiğim için beni bayağı götürüyor. Şu an mesela kırmızı yanıyor. Yani bugün yarın bitecek bu. Çok kolay şarj oluyor. Yani tam şarj olabilmesi için kablolu şarjdan bahsediyorum. Bir buçuk saat yeterli oluyor. Aynı zamanda bu cihaz Q I kablosuz şarj desteğiyle birlikte geliyor. Ancak kablosuz şarj için iki buçuk saatlik bir süre gerekiyor. Dediğim gibi on beş dakikalık şarjda dokuz saatlik bir kullanım imkanı olduğunu söylüyor. Ses yüksekliği nasıl? Bence gayet ideal. Yüksek sesli müzik dinlemeyi seven biri olarak hiç dışarıdan bir şey duymamak benim çok hoşuma gidiyor. Onun yanı sıra kulakta çok rahat oturuyor, çok güzel oturuyor. Hemen zaten böyle kulağınıza taktığınızda eğer bağlantısı varsa böyle tık diye bir ses duyuyorsunuz. O da cihazınız telefonunuza bağlandı, artık müzik dinlemeye hazır imajını sizlere çiziyor. Dediğim gibi sapları biraz daha küçük W otuz bir'den. Bu yüzden benim çok daha hoşuma gitti. O biraz böyle uzun kalıyordu. Bu daha böyle minimal, daha tatlı duruyor bence. Oppo Enco W elli bir hakkında benim deneyimlerim ve görüşlerim bunlardı. Şöyle kısaca bir toparlarsak Enco W otuz bir'den farkları daha uzun şarj süresi, tasarım anlamında bazı ufak değişiklikler var. Ama ben mesela kadın olduğum için çok bir sıkıntı yaşamıyorum ama belki böyle erkeklerde biraz sıkıntı olabilir. Ceplerine koyduğunda böyle yuvarlak hatlı olan modeli biraz daha rahat olabilir. Ama onun dışında bence tasarım falan çok iyi. Dediğim gibi aralarındaki en büyük fark aktif gürültü engelleme özelliğinin bulunması bu cihazın. Şu an böyle sekiz yüz dokuz yüz lira arasında bir fiyat aralığı var. Çok da bir şey söyleyemiyorum kurlardan dolayı. Oppo Enco W otuz bir de yine böyle altı yüz lira, beş yüz lira seviyelerinde. Değer mi Kübra, bunu almalıyız derseniz, yani böyle aktif gürültü engelleme özelliğine çok takıksanız ve işte aktif gürültü engelleme özelliği olsun benim kulaklığımda diyorsanız evet olabilir ama o da gayet iyiydi. Daha uzun kullanım ömrü sunması ve aktif gürültü engelleme özelliğinin bulunması bu iki cihaz arasındaki en büyük fark. Videoyu burada kapatırken kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.